Çerçeve sektöründe üretim aşamasında teknoloji kullanılsa da işin sunumu ve satışında hala geleneksel yöntemler hakimdi. Ancak yeni geliştirilen sanatsal çerçeve kioskla hem müşterilerin hem de çerçevecilerin işi çok daha kolaylaşacak.
Resmini çekmiş olduğumuz ürünü sanatsal çerçeve kioskta QR koduyla kullanarak
Bir sanatçının çok beğendiğiniz, salonunuzu süslemesi için aldığınız eseri, özenle yaptığınız ve odanıza asmak için sabırsızlandığınız bir puzzle, en güzel anlarınızdan bir fotoğraf. Hem en sağlıklı şekilde muhafaza edebilmek hem de istediğimiz yerde sergileyebilmek adına bir çerçeveciyi mutlaka ziyaret etmeniz gerek.
ürünü tekrar paspas renkleri ve kalınlıklarını seçebilmemiz mümkündür. Burada bizim şu anda çerçevelemeye çalıştığımız ürün bir kanvas baskı. Kanvas baskıyı seçtikten sonra da
Çerçeveci deyince zihninizde canlanan ve gittiğinizde yapacaklarınız bellidir. Duvarda asılı duran çerçeve modellerinden birini seçip çerçevecinizden yapmasını isteyeceksiniz. Fakat çerçeveyi alıp evinize gittiğinizde sonuç istediğiniz gibi olmayabilir. İzmir Karşıyaka'daki bir girişimci sektördeki bu boşluğu fark etti ve bir ilke imza atarak sanatsal çerçeve kiosku hayata geçirdi.
tüm çerçevecilerin ortak sıkıntısı zaman. Kısa zamanda daha çok iş yapmamız gerekiyor hepimizin. Müşterimizle zaman geçirmek gerekli, ancak müşterimizin de bir an önce karar verip diğer müşterilere hizmet etmemiz, cevap vermemiz gerekiyor. Müşterimiz hiç sıkılmadan ve bir çerçeveciyi bağlamadan kendi dilediği kadar süre içerisinde dilediği çerçeveyi deneme şansına sahip olacaktır. Bu hem tüketicilerin hem de çerçevecilerin ihtiyacı olan ve sorunlarına cevap veren bir cihaz.
Kendilerine çerçeve yaptırmaya gelen müşterilerinin ihtiyaçlarından, zaman sıkıntısından yola çıktılar. Gelişen teknolojiyi de göz önünde bulundurarak projelerini hayata geçirdiler. Bu uygulamayı kullanmaksa oldukça basit.
İş yerimize ürünü çerçeveletmek için resmini getiren müşterimizin resmini herhangi bir telefon yardımıyla çekiyoruz. Daha sonrasında bu ürünün sanatsal çerçeve kiosk adını vermiş olduğumuz cihaza aktarılması gerekiyor. Burada da günümüzün teknolojisini de kullanarak QR koduyla ürünü, resmini ekrana aktarılmasını sağlayacağız.
Bu sadece birkaç dakikamızı alan bir işlem herhalde.
Birkaç saniye dersek çok daha doğru olacaktır. Çok kısa sürede hemen ürünün görseli ekrana aktarılmış olacak. Daha sonrasında da sanatsal çerçeve kiosk üzerinden işlemlerimizi yapmaya başlayacağız. Evet, ürünümüz ekrana geldi.
Bundan sonrası ise tamamen evinizin, çerçeveyi kullanacağınız alanın renklerine, dekorasyonuna, yani sizin zevkinize kalmış.
Öncelikle duvar rengimizi seçelim. Genel olarak ülkemizde açık duvar renkleri tercih edilmekte. Biz de öyle olduğunu varsayarak işlemlere devam edelim. Açık bir duvar rengi seçtikten sonra Buna gidebilecek olan çerçevelerden birini beğenelim. Normalde klasik geleneksel bir çerçevecide çerçeve sayıları stok alanı ve sergileyebileceği duvarla sınırlıyken teknolojik ürünümüz olan sanatsal çerçeve kioskta binlerce çerçeve modelini sunmak, müşterilerin tercih etmesini sağlamak mümkündür. Şöyle bir çerçeve yaptığımızda ürünün bitmiş halini çerçeveli olarak görme şansı elde ediyoruz. Ancak bitmedi. Biz bir de bunun örnek modeller üzerine nasıl duracağını, yani evimizde nasıl duracağını görmeye çalışalım. Evimizin de şöyle bir yere asacağımızı düşünürsek bu şekilde bitmiş halini görüp doğru bir şekilde sipariş verme şansını elde edecekler.
Büyük kolaylık sağlayacak bu teknolojik cihazın herhangi bir kullanım bedeli yok. Çerçeveciye gittiğinizde ya da Sanatsalcerceve.com internet sitesinden ürününüze uygun çerçeveyi bulup siparişini verebilirsiniz.
Bunu yaygınlaştırmak tabii ki kafamızdan geçen düşünce. Öncelikle kendi iş yerimizde kullanmaya başladık ancak neden diğer çerçeveciler, diğer fotoğrafçılar, galeriler, hobi ve sanat merkezleri bunu kullanmasın? Bu anlamda ürünü geliştirmek ve daha da kullanılır hale getirmek, yaygınlaştırmak amacımız arasında.
2 senelik bir düşüncenin ürünü olan Sanatsal Çerçeve Kiosk henüz 2 hafta kadar önce kullanılmaya başlandı. Fakat müşterilerin ilgisi yoğun.
Bu ürünün Sanatsal Çerçeve Kiosk adını